Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün SKSP videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft genel çekiyorum. Bugün bu videoda ne yapacağım? Aslında fikir var. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün ben balık tutacağım. Bizde bir olta vardı bilirsiniz. Ben de o oltayla balık tuttum. Sonra deniz şansı iki balık olta çıktı. Sonra ben işte yani açıldım böyle bununla. Şununla yani buradan tutmayı denedim. Buradan tuttum galiba. Tutamamış. Tuttum galiba. Sonra gittim. Neydi onun adı? Gittim. Gene yaptım. Gene balık tuttum. Bu arada burada bir camdan evimiz var. Ben bu evin videosunu çektim ama çok uzun olmuştu. O yüzden size göstermeyeceğim bunu. Ay pardon, yüklüyordum, geri sildim. Yüklemesini iptal ettim. Videoyu sildim zaten. Onu geri yüklemeyeceğim. Vazgeçtim çünkü çok uzun bir video oldu. O yüzden. Burada böyle bir yer yaptım. Burası var. Böyle bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere oturma yeri var. Sonra buradan çıkabilirsiniz. Çıkıp burada yatma yeri var. Burada çalışma yeri var. Burada fırın, sandık. Böyle böyle şeyler var. Ben bunu yaptım. İşte arkadaşlar burada bir yunus balığı var. Hop, balık gel buraya. Yunus balığını yakaladım. Gel gel gel. Yunus balığını yakaladım arkadaşlar. Gel oraya. Neyse tamam. Seni salayım. Seni salayım. Ben şu kendi oltamla tutacağım. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Zaten bize saldırdı galiba. Şöyle tekneye bin. Tamam, teknemize bindik. Gidiyorum, buradan açılacağım şimdi. Uzaklara gideceğim. Çok da güzel isim etiketi çıktı bu arada. Çok güzel bence. Şimdi şöyle dönüyorum. Dön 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 dön. Gördüğünüz gibi. Attım oltamı. Bakın şimdi iyi izleyin nasıl balık tutuluyor. Alır mısınız? Bir gelsin balık. Hadi. Uzun bir işlemi yok zaten. Hadi gelin artık balık. Geliyor galiba balık. Yok. Ha geldi. Bu olta yapıyor. Gördüğünüz üzere geldi. Balık geldi. Sonra bir daha atıyorum. Şöyle. Gel abi gel gel gel. Böyle yapıyor, alıyorum. Bakın gördüğünüz üzere. Demir bot çıktı. Ay pardon, deri bot çıktı. Sonra bir daha geldi. Gördüğünüz üzere böyle yapıyorum. Sonra attım, bakın iyi izleyin. Gördüğünüz üzere balık bir şey geldi. Bak bunu da alamadım mesela.
Gördüğünüz üzere bir daha geldi. Gördüğünüz üzere kirpi balığı geldi. Balığımız da gelsin şuraya. Şöyle bu balıktan geldi. Bu böyle böyle. İşte arkadaşlar. Gayet güzel bir yöntem bence acıktığınızda yapmak için. O zaman ben birazcık balık tutayım ve sonra da geri geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben burada bir yer buldum. Bizim şey arkada kaldı şöyle. Bakalım bizim şey arkada kaldı. Zaten öldüğümüzde eşyalarımız gitmeden oraya gidebiliriz. Hatta ben şimdi okulumu bir daha yazmak istiyorum. Allah'ın izniyle arkadaşlar. K M R L K F Inventory Y. Bunu her videomda, her videomda değil de iki videodur anlatıyorum. Bu Keep Inventory'nin i'si var ya, inventory'nin i'si. O i bilgisayarda I diye geçiyor. İngilizce'de hani I var ya, telefonda da i diye geçiyor. Sonra true. Tamamdır, gördüğünüz üzere. Şimdi geldim. Burada böyle bir yer buldum. Şimdi buradan atlayacağım. Kill çekip zaten evimize kolayca gidebiliriz. Şunu bırak abi. Şöyle elim biraz boşalsın değil mi? Şöyle kılıncım, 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 kazmam, baltam, baltam, küreğim. Tamam, tekneden iniyorum. Şöyle gidiyorum. Bu deniz hıyarları buldum. Al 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 bunları al. Bunlar neyle kırılıyor? Bununla mı kırılıyor? Tamam, deniz hıyarı aldım. Güzel güzel güzel, tamam. Tamam, bakın burada başka balıklar da var. Tropik balık galiba onlar. Çık çık çık, nefes al nefes nefes al. Burası çok derindeymiş. Güzel, ben eve kill atıp direkt gitmeyi düşünüyorum. Teknemizi kaybetmezsek güzel olur. Burada bambaşka balıklar var. Bunlardan da tutmak isterim. Şunlardan bir tane almak istiyorum. Bir tane olsun. Bir tane bile olsa alayım yani. Neyse şu anda onlarla uğraşmayayım. Gidiyorum. Bunlar ne? Çık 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 çık. Öldüm öleceğim, öldüm öleceğim. Bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Hemen yemek al şuraya. Çiğ mama bu, çiğ çiğ çiğ. Pişmiş morina. Bu pişmiş morina. Abi bu morina değil, bu somon balığı, pişmiş somon balığı. Bakın. Ye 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 şunu ye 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 ye. Ye yavrum şunu ye. Tamam, geri dalıyorum. Yunus balığı var. Canım da doluyor. Tamam, buradaki deniz hıyarlarını alayım ben.
Deniz hıyarlarını alayım ben. Çık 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 çık. Çık çabuk, çık çabuk. Çık çık, tamam. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Geri dal. Dalsana. Hı. Tamamdır, oldu. Şöyle onları alayım ben az. 12 tane oldu şu anda. Çık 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 çık. Bence burada başka balıklar da tutabiliriz yani. O yüzden tekneme gidiyorum arkadaşlar. Ve burada başka balıklar tutmak istiyorum. Bence gayet güzel bir video oldu. Yani denizde macera yaşıyoruz abi. Burada batık gemilerin de olması lazım. Şöyle tekneye bin dedim. Buraya gidebilirsiniz siz. Şöyle sen gel abi. Balığı mı attın? Balığı mı attın? Hayır. Balık gidiyor. Ver şunu bana dedim. Vallahi teknem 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 bin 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 bin. Tekneye binsene. Daha yaklaşmamışız çok. Hadi bin. Bin. Tamam. Şöyle git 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 git. Tamam. Şimdi şöyle siz gel. Sen gel. Abi. Ne attın? Nereye yaptın? Abi nereye attın? Abi. 14 tane deniz yer yeterli bence. Abi nereye attım? Nereye attım? Nereye attım ben balıkları? Ya bir sürü balık vardı ya. Neyse arkadaşlar, canımız sağ olsun diyorum. Bilmiyorum. Aha buradaymış. Ver alayım onu az, ben onu aldım. Tamam, güzel. Tekneye bin tekrardan. O zaman ben biraz düzenleme falan yapayım. Balık tutayım geleyim arkadaşlar. Ay videoyu donduramamışım. Arkadaşlar ben bayağı balık topladım. Görüyorsunuz hatta şu anda. Ve şöyle suyun üstünde olan balıklar var. Onları topluyorum şimdi de. Tamam, bence artık gidelim. Bence hiç uğraşmayayım. Ben direkt kill çekeyim yani. Bir de örs yapıp şu deniz şansı 2'ye örste şey yapmak istiyorum. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Neydi onun adı? Şöyle şunla. Tamam. Örs yapıp onu birleştirmek istiyorum bir oltayla. Şöyle. İki. Bu beni öldür. Tamam. Evde gördüğünüz üzere hemen bu uyuyalım. Bence gece yani. Evet. Uyuyalım. Gece kaç acaba? Bence biz 2 veya falan vardır bence. Örs yapmak için yeterli demirim yok bence. Bakıyorum. 2 tane demir burada varmış.
Elmastan yapılmıyor zaten. Şöyle. Şunu da geri koyalım bari. Bence güzel bir video oldu yani. Şöyle gel şuraya. Ama bu artık videolarımı uzun tutmayacağım arkadaşlar. 13 dakika. 13 dakika gayet ideal bence. Gidiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten, ben bunu bayılıyorum yani. Kendi evimden daha çok seviyorum şu anki evimden orayı. Bir gidelim bari, bir yemek verelim hayvanlara. Çiftlikteki hayvanlarımıza, değil mi? Şu olmuş. Şu olmuş. Kaç tane oldu? 4 tane. Şöyle ve şöyle. Girdim çıktım. Benim bir tane tavuğa ihtiyacım var. Tek bir tane tavuk. Ben bir daha oyundan asla öyle çıkmayacağım. Söz veriyorum size de arkadaşlar. Makasımı alayım az şöyle. Oyun koyunları kırkarım. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bakın yumurta çıkmış. Gelin. Zaten sana vereyim hadi. Canı sağ olsun. Hadi bir tane daha verdim. Gel şimdi buraya. Şöyle 40. 40. 40. 40. Bu arada eşe gittim aşağı. Bilmiyorum, bence çok mantıklıydı. Yumurtayı atmışım galiba. Bir dakika şöyle şunu at. Aa, çıkmadı. Gelen şöyle gel gel gel. İnekleri vermek istiyorum. Tamam, şöyle geri çıkıyorum. Abi ne çabuk. Ben bayılıyorum sarı yüne de mavi yüne de. Abi ne çabuk. Eğerimiz var mıydı acaba? Bence vardı ama neyse. Şöyle. Altında biraz çimen bırakın ha. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle. Tamam. Ben dediğim gibi örs yapmak istiyorum. Onun için de şimdi bakacağım. Bu arada bu ses benden gelmiş olabilir. Bir cızırtı olmuş olabilir. O da benden geldi bu arada bence. Şöyle hop. Bu eski eve geldiğimde eşya alıyorum yani Allah'ın izniyle. Hazır gelmişim, eşya alayım değil mi? Şimdi alacağım hatta. Boş gelmiş olmayalım. Lapis var. Bu var. Şu var. Şunları ver abim bana. Tamamdır. Bakıyorum şöyle. Bir kalkan mı yapsam? Bir dakika, örs yapmak için.
Arkadaşlar öbür bölümde madeniz. Bu arada artık 2 günde bir video atacağım. Çünkü siz de sıkılıyorsunuzdur bence. Yani bence siz de sıkılıyorsunuzdur. O yüzden artık 2 günde bir video. O günde böyle 2 tane video değil yani. O da 13 dakikalık. Çünkü size de yani siz de bilmiyorum izlenmemesini izlenmesini istiyorum. Hem bence öyle olunca daha çok izlenir yani. Yani 2 günde insanlara izleyecek zaman vermiş olurum ben de yani bir yandan da. Yani o mantıkla 2 günde bir video atacağım o yüzden. Burada şey varmış. Abi bence yemek kıtlığı geçti. İnşallah da öyle olur. Şöyle 17 tane. Şöyle 16 tane. Hadi bir tane daha. 17 tane. Şöyle 7 tane. Hadi onu da gitsin. Benim madene inmem lazım. Onu öbür bölümde yaparız. Öbür bölümde madene inerim. Elmas kazmamız da vardı zaten. Obsidyen kazarız. Bir nether portalı yaparız. Anladınız mı? Bir nether portalı yaparız. Öbür bölümde yapabilirsek şayet. Obsidyen toplarım. Kova yapmam lazım. Su dökeriz. Kovamız varmış zaten. Envanterimizde bulunsun. Şimdi biraz envanter boşaltımı yapmak istiyorum. Ama video 13 dakika 20 saniye olmuş. Hemen envanter boşaltımımı yapayım. Bitti arkadaşlar bölümümüz. Şu anda kanalıma abone değilsen hemen aşağıdan abone ol lütfen. Eğer bu video 30 like ya da 35 olsun bence. Hadi yaparsınız, size güveniyorum arkadaşlar. Bu video 35 geçerse bölüm 9 olabilir. Şimdi emin değilim. Benim dediğime göre yani şey yapmayın. Ben bölüm 9 bence diyorum. Olmuyor. Bölüm 10 da olabilir. Bilmiyorum. Tam emin değilim yani. Şu an eğer bu video 35 like geçerse yani bu kaçıncı bölümse öbür bölümü gelecek. Bence 9 diyorum. 10 gelecek o zaman. 10 ise 11, 8 ise 9, 7 ise 8, işte 6 ise 7. Böyle böyle 5 ise 6, anladınız. Böyle böyle yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.